Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle gördüğünüz CD'lerle bir tane sallanan böyle oyuncak olacak.
Böyle.
Bir tane de çerçeve olacak. Abim de var yanımda.
Ben bir tane böyle ışıklı yapacağım. Şöyle bir tanesini de böyle. Ben salyangoz seçtim.
Ben de balık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak burada gözü var arkadaşlar. Burada dudağı, burada yukarı şeyi, bura aşağı şeyi, bura dudağı ve kuyruğu arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Hemen o zaman başlayalım. Ve burada silikonumuz da var. Bunu sıkarken annemizden yardım alacağız.
Annem
Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım o zaman. Ben başlıyorum gözüne. Bak gözünü yapıştırıyorum. Bismillah. Evet. Evet arkadaşlar şimdi bunu annemden yardım alıp silikonla yapıyoruz. Sık anne. Evet arkadaşlar hemen. Bu aşağı katı mıydı? Hayır. Evet arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi aşağıdan da aşağı yaparken de yine yardım alacağız. Tamam. Evet arkadaşlar. Kaplumbağa gibi durdu.
İnşallah olur. O zaman ben kadar şunu yapayım.
Şimdi kuyruğunu yapacağız. Sıkalım. Gördüğünüz gibi. Hemen kurumadan bir tek dudağı var. Onu da hemen sıkalım ben.
Aa, bu yapıştırıyla olmuyor.
Minnak yapıştırdım arkadaşlar.
Ben de ver.
Evet arkadaşlar.
Çünkü olmuyor.
Gördüğünüz gibi balığımızı yaptık. Şimdi abim de sürsün. Ben gözünü yapıştıracağım. Arkadaşlar inşallah elim yanmaz. Hoppa. Evet arkadaşlar böyle olmalı. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi arkadaşlar süsleyelim bence. Ya da fotoğrafı yapıştıracağız.
Ama.
Aa, yapıştırmadım ki.
Arkadaşlar
Kaysana azıcık.
yapıştırdım. Şimdi gördüğünüz gibi dediğim gibi arkasını çeviriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arkasını çevireceğiz. Şimdi hemen mıknatıs var ya arkadaşlar. Hemen abim sıksın 2 dakika hemen.
Allah Allah. Gel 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 gel. Azıcık sür.
Hayır.
Al.
İstemiyorum.
Çok geldi ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkasına mıknatıs yapıştırıyoruz. Sonra böyle çizgiler olduğu yere işte böyle önüne fotoğraf var arkadaşlar.
Bakayım nasıl yaptım? Hayır, şeyine bakacağım. Ha, tamam.
Gördüğünüz gibi böyle olmalı. Şimdi ben süslüyorum. Bir tanecik gördüğünüz gibi seçiyorum, seçiyorum, seçtim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu aldım, hemen sürüyorum, yapıştırıyorum camda.
Kötü bir durumum var. Atma yere.
Gördüğünüz gibi aldım arkadaşlar. Serpiştiriyorum. Sonra kurumasını bekledikten sonra arkadaşlar sonra taşan yerleri böyle arkadaşlar atacağım. Ben öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, bitti bizimki. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Mutlaka siz de deneyiniz, mis gibi olur ve annenize hatıra kalır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece bir tane CD'den istediğinizi yapabilirsiniz.
Ve boncuk falan.
Ama biz iki tane yaptık. Bizim CD'miz olduğu için. Şimdi arkadaşlar buradaki balığımızı koyup buna geçiyoruz. Arkadaşlar alıyorum. Buraya kar taneciğimizi sürüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurumasını bekleyeceğiz. Ve burada ip var. Bunu böyle tutup sallayabiliriz. Bu da bizim için süs olacak çocuklar için. Bu da buzdolabı şeyi olacak arkadaşlar. Değil mi abi?
Hı hı.
Şimdi bir tane daha kar tanecik yapıştıracağım. Abim yapıştırdıktan sonra. Boncuk da yapıştıracağım.
Kızıma bak, akıyor çabuk çabuk çabuk.
Böyle koyma.
Evet arkadaşlar, kenarlarını kar tanecikle kaplayacağım ben. Bir de boncuklar koyacağım gördüğünüz gibi. Şöyle. O zaman biz bunları kaplayıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi
Dur, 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 dur.
balığımızı dolaba asacağız. Arkadaşlar, abimi bekliyorum ben. 12 gece lambası, benimki oyuncak.
Bir de şu.
Arkadaşlar, benimki dönüyor. Arkası da şöyle. Tanıyan vardı. Bunun arkasını göstereyim mi arkadaşlar?
Şimşek koyuyor.
Hazırsınız. 1, 2, 3.
Hayır.
Gördüğünüz gibi kayıyor.
Hayır.
Şimdi hemen asalım o zaman. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben resmimi yamuk yapıştırmışım daha demin öğrendim.
Evet arkadaşlar, benimki böyle.
Şimdi ışığı kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, daha demin asmadan döküldü, yere düştü işte, döküldü.
Bunu yapacağım.
O yüzden buralar silikonla gözüküyor. Gördüğünüz gibi.
Şimdi ben ışığı kapatacağım. Bunu yapacağım.
Aa, kapatma.
Kapatıyorum.
Kapat. Hadi bakalım.
Dur, ışığı yapayım. Kapat.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar.